Selam, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Çünkü bugün çocuğunuzun ismine bakması ya da bakmaması ile ilgili biraz konuşacağız. Bu konuyla ilgili de çok soru alıyorum. Çocuğum ismine bakmıyor, ne yapmam lazım gibi. Eğer çocuğunuz on iki aylıksa ve ismine bakmıyorsa bir bakın işitmesi nasıl ya da otizm gibi bir şeyin habercisi olabilir mi? Şimdi bu videoda da çocuğunuzun ismini öğrenmesi tabii ki ve ismine bakması ile ilgili bazı tavsiyeler vereceğim. Hazırsanız başlayalım. Eğer bu videoyu izliyorsanız ve kanala abone olmadıysanız aşağıya basarak kanala abone olabilirsiniz. Hatta diğer videoları da kaçırmamak için zile basabilirsiniz. Böylece her yeni video attığımda size uyarı gelir. Çocuğunuzun ismine bakması tabii ki önemli. Biz ismimiz çağrıldığında bakıyoruz, çocuğunuzun da bakmasını istiyoruz. Ama biri bizim ismimizi çağırdığında genel olarak bunun bir nedeni vardır. Yani eğer birisi bana Buket Buket derse ve ben ona bakarsam ve sadece bana gülümserse ya da öyle bir suratıma bakarsa benim o Buket dediğinde tekrar ona bakmam için hiçbir sebebim olmaz. Ama birisi bana Buket derse ve ben ona baktığımda bana belki sevdiğim bir şey gösterirse ya da önemli bir şey söylerse ya da benimle göz kontağı kurup bir iletişim başlatırsa ve bir şey yaparsa o zaman gayet mantıklı gelir. Burada ne demek istiyorum? Siz çocuğunuzun ismini söylediğinizde ne oluyor? Bunu neden yapıyorsunuz? Çünkü şunu bir kere anlamamız gerekiyor. Dikkat önemli bir kaynaktır ve dikkatimizi vermemiz de tabii ki kaynaklarımızı harcamamız demektir. Eğer sadece çocuğunuzun ismini kendi canınız istediği için ve onun tatlı yüzünü görmek için söylüyorsanız, çocuğunuz da bir süre sonra sizi görmezden gelmeyi öğrenebilir. Çünkü ismini söylüyorsunuz, bakıyor ve hiçbir şey olmuyor. Aynı zamanda çocuğunuzun ismini söylüyorsunuz ve size bakmıyor. Her bakmadığında siz ismini söylemeye devam ediyorsunuz. Bu da aslında bakmamasını pekiştirmiş oluyor. Çünkü şöyle oluyor, benim ismimi söylüyor ve ben bakmıyorum ve hiçbir şey olmuyor. Yani bununla ilgili çocuğun kafasında bir neden sonuç ilişkisi oluşmamış oluyor. Ve daha sonra çocuk sizi görmezden geldiğinde siz de ismini söylemeye devam ettiğinizde o da görmezden gelmeye devam ediyor. Ve bu böyle sürüp gidebiliyor. O yüzden de bununla ilgili birazcık daha niyetsel olmamız ve bunu birazcık daha planlı yapmamız önemli olabilir, özellikle bazı çocuklar için. Bir durum daha var. Çocukların bazen isimleri söylenirken bu olumsuz bir şekilde kullanılabiliyor. Buket yapma, Buket oraya gitme, onu alma, Buket olmaz, Buket hayır. Sürekli bir olumsuz bir şeyle Çağrışım yapabiliyor çocuğun ismi. Bu da önemli. Bir bakın çocuğunuzun ismini genel olarak böyle olumsuz durumlarda mı kullanıyorsunuz? Bu da size bir ipucu olabilir. O zaman ne yapalım? Mesela çocuğunuzun ismini söylediğinizde ve size baktığında onu mutlaka çok daha olumlu bir şekilde karşılayın. Gıdıklayabilirsiniz, oyun oynamaya başlayabilirsiniz. Yani bu şekilde aktiviteler bulmaya çalışın ve çocuğunuzun ismini söylediğinizde, size baktığınızda, o göz kontağını kurduğunuzda onun sevdiği, hoşlandığı bu aktiviteleri başlatın. Ya da oyun oynayacağınız zaman "Ada bak" deyip o baktıktan sonra ona oyunun bir parçasını verebilirsiniz ve bir şekilde onunla o iletişimi başlatabilirsiniz. Tabii ki bunun devamlı çok yapay olmasını istemiyoruz. Ellerinizi çırpıp sürekli böyle yapay bir şekilde ilgisini çekmenizi istemiyoruz. Daha doğal olmasını ve bunun bir oyun içerisinde olmasını mesela istiyoruz. Onun dışında yine sevdiği bir şey yaparken, örneğin yemek yerken sizin için harika bir an. Çünkü tam karşılıklı oturuyorsunuz ve göz gözesiniz. Yine yemeğini yiyeceğinde ona bir şey uzatırken ismini söyleyebilirsiniz. Böylece yine ismini duymakla bu olumlu ve sevdiği şeyi, umuyorum ki seviyor o yemeği, birleştirmiş olacak ve bu da onun hem kendi ismini öğrenmesini hem bakmasını pekiştirecek. Fotoğraflarla ya da aynayla çalışabilirsiniz. Bu birazcık daha kendi ismini öğrenmesiyle ilgili bir tavsiye. Bu kim? Bu Ada diyerek çocuğunuzun ismini söyleyip sonra çocuğunuzu gösterip evet bak sen, senin adın Ada, senin adın Buket ya da senin adın Ali gibi bunu pek çok kez tekrarlayabilirsiniz. Aynı şeyi aynada da yapabilirsiniz. Hem görüntüyü gösterip hem de daha sonra çocuğunuzu gösterebilirsiniz. Bu da çok işe yarayabilir. Yani çocuğumuzun ismini aslında bir amaç doğrultusunda söylemek istiyoruz. Onunla etkileşim kurmak için göz kontağı, oyun oynarken, banyoda, yemek yerken vesaire ve ismini söylediğimizde bize baktığında olumlu bir şey olmasını istiyoruz. Yapabileceğiniz bir diğer şey de çocuğunuzun ismini söylerken biraz daha dikkatini çekecek şeyler yapmanız. Mesela bazen daha kısık sesle ismini söylemeniz ya da daha melodik bir şekilde söylemeniz gibi ismini duyduğunda dikkatini çekebilecek şeyler yapabilirsiniz. Çocuğunuzun normalde de ismine bakmasını istiyoruz ama bunları da arada bir aralara serpiştirebilirsiniz. Benim önerilerim şimdilik bu kadar. Eğer aklıma başka bir şey gelirse bu videonun altına yorum olarak yazacağım. Aynı zamanda bu videonun altında hem izleyebileceğiniz benzer videoların linkini, hem indirebileceğiniz ücretsiz kaynak, hem de Instagram ve Facebook gruplarımızın linkini bulacaksınız. O yüzden aşağıya bakın. Beğendiyseniz beğendime basın ve daha sonra geri dönmek için de abone olmayı unutmayın. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.